Selamlar arkadaşlar. Yine Kuzey Makedonya hakkında bilgiler vermeye devam ediyorum. Ee, bu son <clears throat> videodan sonra burada asgari ücret yaklaşık elli euro kadar arttı. Şu an dört yüz yetmiş bandına falan çıktı. dört yüz yetmiş dört yüz yetmiş beş gibi bir euroya çıktı fiyatlar. Ha, bu market fiyatlarına pek yansımadı. Ee, yani Türk parasıyla iki lira üç lira falan bazı ürünlerde zam oldu ama hani öyle bir korkunç bir artış şu anda yok. Yaklaşık bir bir buçuk aydır e, zamlı olarak işte çalışanlar maaş alıyorlar. Ondan sonra tabii bir iki üzücü olay oldu. İşte Türk vatandaşları burada üniversite okuyan gençler aralarında kavga etmişler. İşte birisini vurmuşlar falan gibi. Allah rahmet eylesin, çocuk öldü diye biliyorum. Daha sonrasında yine Üsküp'te Türk vatandaşları işte iki öğrenci, iki genç diye çok detay bilmiyorum ama işte yine kavga etmişler falan. Şimdi yani ölene Allah rahmet eylesin. Yani sıkıntılı şeyler tabii ki ama bunların bir de bizim gibi hani Türkiye'den buraya gelip burada yaşayan insanlara bir de dalgası var, yani yankısı oluyor. Bu <clears throat> bilmiyorum benim mi çok dikkatimi çekmeye başladı şu an ama şu ara e, yaklaşık son bir aydır bahsedeyim. E, haberlerde işte özellikle üstüne basarak yani başlık olarak şöyle yazıyorlar. İşte Türk vatandaşı iki genç kavga etti. İşte Türk vatandaşı başka bir Türk vatandaşını öldürdü. İşte Türk vatandaşı işte polisten kaçtı falan gibi haberler artmaya başladı. Tabii ki bunun da dediğim gibi yankıları bizim için çok sıkıntılı olmaya başlayacak. Öyle gözüküyor. Çünkü bilmiyorum bu bir basın algısı mıdır? Yoksa gerçekten olaylar yani normal seviyenin üstüne mi çıktı? Türk vatandaşlarının çıkardığı olaylar için söylüyorum. Normallerin üstüne mi çıktı? Açıkçası bilmiyorum ama bana çok normal gelmiyor. Çünkü hani daha önce de söylemiştim. İşte Avrupa Birliği Balkan ülkelerine işte özellikle isim vererek Türkiye'ye vize uygulayın diye baskı yapıyor. Bilmiyorum bu haberlerin artması bunun bir hani bahane olarak kullanılması mıdır veya buna bir işaret midir bilmiyorum. Ama sıkıntılı olacak diye düşünüyorum böyle devam ederse. <clears throat> Çünkü biz burada sonuçta evet yaşam kart, oturum kartlarımız var. Burada yaşıyoruz. Ama insanlar içinde bir, e, burada yaşayan Makedon insanlar içinde bir dezavantaj olarak puan topluyoruz.
Hatta duyduğum bir iki şeyi söyleyeyim. Ee, burada esnaf arkadaşlarla konuştuğumda ya da normal arkadaşlarımla konuştuğumda da şu şeyleri duyuyorum. İşte benim bir komşum işte Makedon, yani Hristiyan öyle söyleyeyim. Hristiyan işte Türk birisi ondan bir kiralık yer istemiş. Ben artık Türklere yer vermiyorum. İşte veya ne bileyim bir şey almak istediği zaman devlet dairesinde zorluk gibi şeyler olabilir diye düşünüyorum böyle devam ederse. E tabi bu herkes için dediğim gibi herkes için bir dezavantaj. Türkiye'den buraya gelip yerleşmek için. Ee, sonrasında bir de bahsetmek istediğim diğer bir mevzu. Bana yine arkadaşlar sağ olsunlar hani videoların altına da soru soruyorlar. Özelden yazanlar, Instagram'dan yazanlar falan da var. Makedonya'daki e, yani Makedonya'da daha önce işte annesi babası doğmuş olan veya dedesi, anneannesi, babaannesi neyse burada doğmuş olan insanlara Makedonya Cumhuriyeti vatandaşlık vermeye başladı. Yani bu uzun zamandır var ama e, son bir, bir buçuk senedir e, bu şeyler, başvurular artık mülakata dönmeye, onaylanmaya falan başladı. Ufak ufak da olsa bir bir <clears throat> yani buradan daha önce savaş zamanında veya ellilerde kırklarda göçen insanlar için bir anlamda bir artı işaret. Ha, tabii ki başvuru yapan, internetten araştırdığınızda başvuru yapıp işte altı sene yedi senedir bekliyorum diyen insan sayısı çok fazla. Ben yani bu evrakları hazırlayan birisi olarak söyleyeyim. Benim e, anne tarafım da buradan göçme. Türkiye'ye gidenlerden. Ben evrakları hazırladım bizzat. Daha sonra dört beş arkadaşıma da hazırladım aynı evrakları. Bunların hepsi neredeyse onaylandı şu an. altı yedi sene bekleyen insanlar tahminime göre söyleyeyim, e, evraklarda yanlışlık yapıyorlar. E, doğru evrak hazırlanmıyor ya da doğru başvuru yapılmıyor gibi şeylerden bekliyor olabilir. Bunları da <clears throat> yani evraklar doğru hazırlandığı sürece, doğru yere teslim edildiği sürece ve işte tabii ki bu iş böyle hani evrakları hazırlayıp verdikten üç ay beş ay sonra biten bir muhabbet değil. Yaklaşık bir buçuk sene falan sürüyor benim hazırladıklarımla alakalı söyleyeyim. Yaklaşık bir buçuk sene iki sene yakın sürüyor. Ama doğru evrak hazırlandığı zaman benim evrağını hazırlayıp işte mülakata çağrılan insanlar biliyorum bizzat. Ha, bu işlemlerde de bir değişiklik oldu. Daha öncesinde iki üç sene öncesine kadar e, vatandaşlık başvurusu yapan insanlara Makedonya Cumhuriyeti Makedonca mülakat istiyordu. Ve Makedonca bir özgeçmiş istiyordu yazılı olarak. E, son şeylerde bunu değiştirdiklerini biliyorum. E, hatta son aranan işte arkadaşım, e, onu normalde bir Makedon aramış. Türkiye'de yaşıyorlar. Makedon aramış. Onlara demiş ki yani biz Makedonca bilmiyoruz. Bir saniye demişler. İşte Türkçe bilen bir görevliyi vermişler telefona.
Sonra Türkçe mülakat yapmışlar ve telefonda yapılmış. Bu ön mülakat gibi. Daha sonrasında büyük ihtimalle onlara telefon açıp hani yüz yüze mülakata falan çağrılacaklar. Yani dediğim gibi evrakları doğru hazırladığınız sürece, doğru yerlere başvuru yaptığınız sürece yani Makedonya vatandaşlığı artık onaylanmalar hızlandı. Bilginiz olsun. Ondan sonra üçüncü, üçüncü mevzu da e, buraya gelip işte esnaf olmak isteyen arkadaşlarla alakalı. Geçen de bir video çekmiştim bununla alakalı. Hani ben işte orada esnaflık yapayım, abi ne iş yapabilirim falan gibi şeyler çok. Bunun akabinde de buraya gelen Türklerin, daha doğrusu tabii Türkiye'den gelen insanların e, artışıyla, yani normal bir artıştan da bahsetmiyorum. Burada Kuzey Makedonya'da veya Ohri, Struga işte bölgesinde, göl kenarı, turistik, daha turistik bölge Makedonya'ya göre. Turistik bölgesinde bu göç etmek isteyen insanların etkisiyle burada e, fiyatlar, ev fiyatları, kira fiyatları son iki ayda korkunç bir şekilde arttı. Yani şöyle söyleyeyim, daha önce de söylemiştim. Burada ev satarken <clears throat> genelde metrekare üzerinden fiyat konuşuluyor. Yani işte bölge bölge değişiyor. Yeni evler bin yüz bin iki yüz euroydu. Ee, işte göle yakın yeni inşaat, küçük evler, işte elli altmış metrekare, bir artı bir, bir artı sıfır gibi yerler. Ama şu an son bir buçuk ayda o bin yüz bin iki yüzlük yerler bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüzlere çıkmaya başladı. Eski binalardaki daireler, yani kırk elli bin bandına güzel eşyalı eski bir bina ama yani içi güzel, masraf olmayan yer bulunurken <clears throat> şu an neredeyse altmış beş yetmiş binin altına ev pek görmüyorum, duymuyorum. Yani inanılmaz bir e, fiyat artışı var. Bu bir de yani ben üç senedir buradayım. Bu daha önceki senelerde olan bir şey değil. Hep bu e, son zamanlarda gelen göçlerle alakalı falan bir durum. Öyle tahmin ediyorum. Bir de burada enflasyon hani olmadığı için çok az var. Türkiye ile kıyasladığınızda yok diyebilirsiniz. Yani onların çok fazla etkisi var diye düşünüyorum. Çünkü yani fiyatlar dediğim gibi korkunç bir şekilde arttı. Ha bir de şöyle bir şey var Makedonya ile alakalı. Ee, burada işte Ohri Üsküp arası bir otoban inşaatı var. Ee, burada yaşayan insanlar, tabii ben son üç seneyi biliyorum. Geçen seneye kadar yani bu toplamda yüz elli kilometrelik falan bir otoban inşaatından bahsediyorum. Bayağı da dağlık, zor bir yol. Yani öyle kolay bir yol da değil. Tüneller açılıyor, dağlar çıkılıyor, iniliyor falan. Ben o yola haftada bir gidip geliyorum ortalama. Gidip geldiğim sürelerde yani yüz elli kilometrelik yolda sallıyorum elli altmış kişi falan görüyordum çalışan. Gündüz gittiğim saatlerde iki kamyon, bir kepçe, işte ne bileyim toplam yolda elli altmış kişilik bir çalışan kişi görüyordum. Son altı ayda çok ciddi bir şekilde yol inşaatı da hızlandı.
Ee, burada Ohrid Struga'da alışveriş merkezleri, yeni binalar, yolların genişletilmesi, işte asfaltı kötü olan yolların yenilenmesi gibi işlemler de ciddi bir şekilde hızlandı. Yani bayağı gözle görülür. Geçen sene yazın gelen işte misafirler, arkadaşlarımız, akrabalarımız falan geldiği zaman koca binayı gördüklerinde diyor, bunu ne zaman yaptılar? Yani inanılmaz da bir şey var. Bunların hepsi tabii ki dediğim gibi Türkiye'den buraya gelen, gelmek isteyen insanların, işte göç etmek isteyen insanların etkisidir diye düşünüyorum. Üsküp başkent buradan çok daha, yani daha fazla inşaatı olan, daha fazla hareketi vardır diye düşünüyorum. Fiyatlar orada da mutlaka artmıştır. Dediğim gibi yani burası Avrupa Birliği ülkesi değil. <clears throat> Dışarıdan baktığınızda da Avrupa Birliği'ne hazır gibi gözükmüyor. Ama dediğim gibi burada işte Türkiye'den gelen göçlerle, işte Avrupa Birliği'nin buraya yaptığı baskıyla, Balkan ülkelerine tamamına, sadece burası için de değil, tamamına yaptığı baskıyla yani bir iki sene içinde ne olacak bilmiyorum ama bu şekilde devam ederlerse yani orta seviye gelişmişlik anlamında yollarıyla, kaldırımlarıyla, işte yeni yapılan binalarıyla falan kalitesini arttıracak diye düşünüyorum. Yine bir şey olduğu zaman mutlaka bana mesaj atın. Aklınıza takılan bir şey olursa yazın. Instagram'dan yazabilirsiniz. Elimden geldiğince herkese söylüyorum. Benim bu hani telefonla ya da işte mesajla verdiğim bilgilerde ben kimseden para talep etmiyorum. Sadece bu işin ustası da değilim. Hep söylüyorum. <clears throat> Sadece İstanbul'dan buraya yerleşmiş, işte buradaki artıları, eksileri, işte masrafları, fiyatları aktif yaşayan birisi olarak elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.